Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Roblox'ta yapmış olduğumuz labirent oyununu inceleyeceğiz. Roblox dünyada en çok tercih edilen oyun platformlarından bir tanesi. Özellikle küçük yaş grubundaki çocuklar için çok güzel oyunlar da mevcut. Robotçu Dayı olarak ben de burada bir labirent oyunu yaptım. Şu an oyunumuzda sadece bir tane bölüm bulunmakta. İnşallah ilerleyen zamanlarda bölüm sayısını da arttıracağım. Bu oyunu cep telefonu, tablet veya bilgisayardan herhangi bir yerden rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Yani Roblox'u açan bütün platformlardan oyunumuzu oynayabilirsiniz aslında. Ben tabi burada cevabını vermeyeceğim. Çözüm merak edenler mutlaka oyunumuza bekliyorum. O halde sizleri fazla bekletmeden oyunumuza hemen geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi oyunumuza giriş yaptık. Oyunumuzun müzik sesini sizlere vermeyeceğim. Çünkü YouTube tarafından telif atılabilir. Oyunumuzu oynamak için WASD yön tuşlarını kullanıyoruz. Aynı zamanda faremizin tekerleğini kullanarak da bu şekilde oyunumuzu oynayabiliriz. Evet, burası kapalı. Demek ki buradan geçiş yok. Evet, zaten buradan gelmiştik. Evet, burada yol ikiye ayrılıyor. Tabi burası kapalı. Burada tek yön var. Evet, burası arka taraf. Gittiğimiz yolları da iyi ezberlememiz lazım. Evet, burada yol ikiye ayrılıyor. Tabii ki ben burada size çözümü gösteremeyeceğim. Aynı zamanda burada da ikiye ayrılıyor. Şuraya gittiğimiz zaman kaça ayrılıyor bakalım. Burada da sanırım ikiye ayrılıyor. Evet, çok fazla yön var. Bunlardan herhangi birini tercih etmemiz gerekiyor. Tabii ki ben burada size göstermeyeceğim. Burayı siz oynadığınız zaman görebilirsiniz. Ben şimdi yolun sonuna geleceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi oyunun sonuna geldik. İkinci labirent çok yakında. Evet, dediğim gibi ikinci bölümü de çok yakında yapacağım. Şu şekilde yolun sonuna ulaşmış olduk. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.